Arkadaşlar esenlikler sıfır altıdan herkese. Şimdi elcik ısıtmamız geldi. Kutunun açılımını bir yapalım. Şöyle basitçe kutusunu göstereyim sizlere de. Burada da çalıştırma talimatları, çalıştırma değerleri var. dört kademeli diye geçiyor bunlar. Şöyle şık bir tasarımı var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Diğerleri gibi böyle butonlu değil. Şurada basit açma kapama butonu var. Gördüğünüz gibi burada böyle bir kontrolörü var. Şöyle artı eksi şeklinde elektrik aldığı iki yer var ama biz bunu direkt olarak şebekeye değil, kontak hattı üstünden böyle basit bir mini röle ile e, sisteme bağlayacağız. Çünkü kontak hattının çektiği akım, çekmesi gereken akım belli. E, bu limitleri aştığımızda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Kontak hattında bir patlama vesaire olabilir, sigortasında özellikle. E, bu riske girmeyelim. Şimdi yine denemek için her zamanki gibi e, adaptörümüzle, on iki volt D C adaptörümüzle testini yapıyoruz, çalıştırma testini. Böyle bağlıyorum. Açma kapama anahtarının olduğu taraftan on ikiyi verdim. Bunun üzerinde böyle bir ışık vesaire yok. Yani çalışıp çalışmadığını göremiyorsunuz. E, ama çalışacaktır diye umuyorum. Şimdi dördüncü kademeye getirdim. Isınmasını bekliyorum. Şöyle ekrana da göstereyim nasıl bağlayacağımızı. Ben basit bir şekilde şema olarak çizdim. Rölenin hangi ucunun nereye geleceğini siz de bu şekilde e, bağlarsınız eğer bağlamak isterseniz. Bunlardan bazı arkadaşlar korkuyorlar. Yani röleyle nasıl bağlayacağız, elektrik nasıl yapacağız falan. Bunlar uzay bilimi, roket bilimi değil arkadaşlar. Oldukça basit, oldukça kolay e, montajlar. Zaten biraz sonra da göreceksiniz pek bir zorluğunun olmadığını. Böyle çift e, gaz telli diye geçen X-Max'lere uygun olan bu. Bundan aldım. Evet, elcik ısıtmada şu anda avucumuzun içine ısıtıyor. Yani bu çalışıyor. Şu anda montajına geçebiliriz. Elcik ısıtma montajı yapacağız Yamaha Xmax iki yüz elli için. Şöyle beş numara bir alyana ihtiyacınız var öncelikle. Bütün vidalar alyanla açılıyor.
Bu vidaları açtıktan sonra şu kapağı hafif aşağı çekip yukarı ittiğinizde gördüğünüz gibi basitçe çıkıyor. Buraya bırakalım. Açık renk vidalar aşağıların, koyu renk vidalar yukarının. Buradan çıkmış. İçinde burçlar var. Bunları da biraz sonra sökerken düşmemesi için buradan alıyorum. İki açık, iki koyu vidayı bıraktım. Şimdi şurada daha ufak bir vida var. dört numara alyan bu. İnce bir düz tornavidaya ihtiyacım var. Bu işlemleri yaparken kanırtmamak, tırnakları kırmamak önemli arkadaşlar. Bir şey zorlanıyorsa onu daha fazla zorlamayacaksınız. Yoksa elinizde kalabilir. Evet. Bu kadar. Gördüğünüz gibi ön tarafı çıkardık. Aküye ulaştık. Şimdi bunu kırılmaması için ayağımızın altından kaldıralım. Tekrar beş numara alyanla elcik takozlarını söküyoruz. Evet, şimdi sağ tarafın bu elciğini böyle yukarı aşağı çevirerek buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı yapacağız ama burada tabi gaz kolu var. Buna dikkat etmemiz lazım. Takozu bunun için açmamız lazım. Evet, şu an takoz serbest kalmış olması lazım. Aynen. John aynen. Takoz açıldı. Şimdi şu altı da ayırmamız lazım. Şimdi bu tellere dikkat edeceğiz. Çok zor değil gerçi, yönleri var. Üstten gelen tel üstte, alttan gelen tel altta kalması lazım.
Aynen bu şekilde. Bunu da çıkardık. Şimdi zor olan taraf gaz teli olan taraf. Önce bu tarafı takarak başlayalım arkadaşlar. Bunun ucu kapaklı mı acaba? Yoksa kesecek miyiz? Kapaklıymış, güzel. Evet. Şu anda oldu. Şimdi tekrar burayı bir kapatalım. Şimdi bu uzun vidalar ve şu alyan olacak. Evet. üç numara alyan. Şimdi kabloyu şunun içinden geçirmemiz lazım. Şu alttan alıp şu teli bir çıkaralım. Burayı açacağız. Bu da beş numara alyan. Altta evet bunları tutan bir vida varmış. İyi ki zorlayıp kırmadık. Sağ tarafı ittirerek şöyle yerine oturtalım. Şurası güzel hiza olarak. Galiba bu kapağı da sökmemiz lazım arkadaşlar.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şöyle rölenin montajını tamamladım. Zaten size rölenin bağlantı şemasını da daha önce vermiştim. Bez bantla güzelce sardım. Kontak hattı olarak da e, D C on iki volttan çıkan bir kontak hattıyla tetikledim röleyi. Biraz sonra testini yapacağım. Şimdi etrafı toparlayacağım. Zaten e, yani bu kısma kadar sökmeyle ilgili olan kısımlar tamamen tırnaklarla alakalı. Herhangi bir, bir ustalık istemiyor. Videoyla daha fazla vaktinizi almamak için şimdi burayı hemen toparlayıp sonra test kısmına geçeceğiz. Hava sıcaklığı eksi üç derece. Yani elcik ısıtmalar şu anda gerçekten işe yarıyor. Ve ön taraftaki bu G P'nin elcik deflektörleri sayesinde karşıdan rüzgar yemeyen eller avuç içindeki ısıyla birlikte fena olmayan bir seyahat gerçekleştiriyor bize. Küçük konfor detayları bunlar. Ama önemli. Yani elcik ısıtmalar ciddi ısıtıyor. Toplam dört kademe söylemiştim zaten. Şu anda dördüncü kademede e, ve yani gripleri zor tutuyorum elcikleri. Muhtemelen biraz sonra ısıyı birazcık düşüreceğim. Ama zaten yani böyle havalarda biniyorsanız motosiklete mutlaka elcik ısıtma, sele ısıtma gibi konforu arttıran böyle ekipmanlar edinin derim. Şu anda bayağı bildiğin mutluyum yani, öyle söyleyeyim. Elcik ısıtma ile ilgili söyleyeceklerim, anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Güzel, şu anda avuç içlerim falan sıcacık. Yani yaklaşık yüz kırk lira ödedik iki bin yirmi bir Ocak ayı itibariyle. Yani bu paraya efsane bir konfor, öyle söyleyeyim. Tavsiye ederim. Özellikle böyle soğuk iklimlerde motosiklet süren arkadaşlara. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videolarımı faydalı bulduysanız, e, abone ol butonuna, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.